Tartışma bu noktaya kadar geldi. Soru şu. Bu Amerika Birleşik Devletleri tipi başkanlık sisteminin özellikleri ne? Nasıl işliyor? Bir özetlemeye çalışalım. Elbette başkanlık sistemi, ABD tipi başkanlık sistemi doğru kurulduğu takdirde vaziyet şu. Güçler ayrılığı katı ve belirgin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık sisteminde. Ayrıca devlet başkanı ve hükümet başkanı yani başbakan ayrımı da yok bu sistemde. Devam edelim. Başkan doğrudan veya dolaylı olarak halk tarafından seçilmekte Amerika Birleşik Devletleri'nde. Nitekim ülke şimdi tekrar seçime hazırlanıyor. Buna da dikkat çekelim. Kabine üyeleri de başkan tarafından seçiliyor. Başkanı halk, kabine üyelerini de başkan seçiyor. Başkan yasama organının üyesi olamaz ABD tipi başkanlık sisteminde ve başkanın yasama organını feshetme yetkisi de yoktur. Devam edelim. Son fasla bakalım. Başkan yasaları veto edebiliyor ve vetosu nitelikli çoğunlukla aşılabiliyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Kontrol ve denge mekanizmaları ki Türkiye'de de bu çok tartışılan bir konuydu bu. Kontrol ve denge mekanizmaları da iyi işler. O parantezi tekrar açıp kapayalım. Elbette sistem doğru kurulmuşsa. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri gibi bir ülkede bile başkanlık sisteminde yakın geçmişte sorunlar çıktı. Örneğin Vietnam Savaşı'nda ya da Watergate skandalı zamanında başkanın yetkilerinin aşırı kullanıldığı ortaya çıktı. Bunun üzerine kongrenin gücü arttırıldı ve birçok sorunun da önüne geçildi. Şimdi konuğumuz var. Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi Burak Küntay'la birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz şimdiden yayına katkı için. Bu tespit doğru değil mi? Watergate ve Vietnam Savaşı'ndan sonra bir ince ayar yapıldı, büyük sonuçları olan.
Evet, yapıldı. Bu sadece Watergate ve Vietnam Savaşı'ndan sonra değil, çok farklı dönemlerde de bu yapılmaya başlandı. Her daim de buna yönelik bazı ufak tefek balans ayarları sisteme verilir. Ama biraz önce canlı yayına başlamadan evvel Sayın Kılıçdaroğlu'yla Sayın Yıldırım'ın yaptığı açıklamalarda aslında çok enteresan bir şeye takıldım. Kusura bakmazsanız oradan bir girmek istiyorum.
Nedir? Estağfurullah, buyurun.
Şimdi eğer biz hala ana muhalefet lideriyle başbakanın bu konuyu değerlendirmesinde bu noktadaysak vay halimize. Çünkü ana muhalefet lideri Türkiye Cumhuriyeti'nin ki bu noktalardaki bir sıkıntı olduğu takdirde uyarılarını yapmakla mükellef olan çok önemli bir sıfat.
O açıkça ben parlamenter sistemden yanayım diyor.
Parlamenter sistemden yanayım dese iyi olabilir. Bu bir fikirdir. Sonuna kadar da saygı var. Nasıl biri başkanlık sistemi isterken o da onu isteyebilir. Yalnız oradaki asıl takıldığım söz şu. Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği. Eğer siz eyalet sistemini getirecekseniz tamam diyor.
Eyalet sistemi olmadan ABD tipi başkanlık sistemi olur mu?
İşte burada anlaşılmayan nokta bu. Bakın, Bazen davetlere giderken dress code dedikleri kıyafet zorunlulukları vardır. Kimine spor giyinmek serbesttir, kimine takım elbise. İnsanların fiziğine göre takım elbise giyersiniz ama fiziğine göre değişir. Kiminin yakası farklıdır, kimi yelek giyer ama takım elbisedir. Kiminin paça boyu farklıdır, pileli pantolon giyer, değil mi? Ufak farklılıklar vardır ama yine takım elbise etrafında oturur. Şimdi başkanlık sistemi dediğiniz hadise dünyanın hiçbir ülkesinde birebir birbiriyle aynı değil.
Doğru.
Amerika'dakine Amerikan tipi başkanlık deniyor.
Ayrı. Arjantin var, Azerbaycan var, Brezilya var, Nijerya var.
Tabii tabii. Daha neler var? Tabii. Yarı başkanlıklar da birbirinden farklı.
Fransa, tamam.
Aynen. Rusya. Bunlar da birbirinden farklı işliyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde şu noktayı eğer kaçırıyorsak gerçekten çok üzücü bir noktadayız demektir. O da şu. Amerika başkanlık sistemi olduğu için mi eyaletleri var?
Eyalet olduğu için mi başkansız?
Yoksa eyaletler olduğu için mi bugünlere gelmiş?
Ama yani bu tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktana gidiyor.
Çok düşünmüyorum öyle olduğunu.
Yani
Neden? Amerika Birleşik Devletleri'ni 13 tane devlet kurmuş. Biz şimdi buna eyalet diyoruz Türkçe'de, hani biraz uydurmak için ama.
ama kuruluş tarihi bakımından evet.
Tabii, tabii.
Ayrı devletler diye başlıyoruz.
Yani şu var. Bir kere United States diyorsun. State ne demek? Devlet demek. Amerika'yı 13 tane devlet kurmuş. Farklı devlet. İngiltere'nin kolonisi olan ve İngiltere'ye bağımsızlığını ilan eden 13 devlet Amerika Birleşik Devletleri'ni kuruyor. Demek ki Amerika'yı bir toplum, bir ülke, bir devlet değil, 13 farklı devlet kuruyor. Ve bu devletler Amerika'yı kurarken de çok basit bir şey söylüyorlar. Kişisel haklarımızdan, kişisel derken burada kastım şey değil bu arada. Bireysel vatandaş hakkından bahsetmiyorum.
Devlet olarak.
Eyaletlerin, biz yine eyalet dedim, devletlerin bireysel haklarını o federal devlet zapt etmemeli diyorlar. O yüzden de öyle bir anayasa hazırlığı yapılıyor ki Amerikan başkanı, daha doğrusu Amerikan devleti iki kişiye mesuldür. Bir direkt olarak halka, Temsilciler Meclisi bir yandan da bu yüzden. 435 kişi nasıl seçilir? Çoğunluğa göre eyaletlerde. Diğeri de eyaletlere. Her eyaletten büyük olsun küçük olsun iki tane senatör çıkar. Senato da onu temsil eder. Şimdi siz dönüp de Amerikan başkanlık sistemi ya da hiç önemli değil, başkanlık sistemi Türkiye'ye gelecek. Geldiği takdirde eyalet olacak derseniz bu sistemin başını sonunu hiçbir tarafını anlamış olursunuz demek.
O zaman netleştirelim. Federal ya da konfederal yapıya geçmeden de ABD tipi başkanlık sistemi olur mu?
Daha yani eyaletleri kullanmadan, evet dediğiniz gibi çok doğru, çok rahat olur. Çok, çünkü bu sistemin, başkanlık sisteminin özeti eyalete dayanmaz. Başkanlık sisteminin özeti şuna dayanır. Yürütmenin başında halk tarafından seçilmiş bir kişi vardır. Yürütmenin tek hakimidir. Bakın altını çiziyorum. Çünkü Fransa'daki konuştuğumuz yarı başkanlıkla farklıdır bu. Tek hakimidir. Yasamanın parçası değildir. Yürütmenin parçasıdır. Yargının parçası değildir. Bunlar birbirini sadece denetler, kontrol eder ama hiçbiri kesin bir kuvvetler ayrılığı olduğu için birbirinden farklıdır. Bakın Fransa'da öyle mi?
Fransa'daki yarı başkanlık diye tabir ettiğimiz sistemde başkanı halk seçer. Başkan kim? Yürütmenin başı. Ama bir de meclise seçilirken oylarla seçilmiş, yani yasamaya seçilmiş, orada çoğunluğu oluşturmuş bir başbakan var. Demek ki yürütme iki farklı şekilde seçilmiş iki kişi tarafından paylaşılıyor. Başkanlık sisteminin temelinde hayır, tek kişi bunu kontrol ediyor ama çok güzel bir kuvvetler ayrılığı var. Şimdi biz bunların hiçbirini konuşmayıp dönüp de eyaletler olursa böyle, olmazsa böyleye gidiyorsak vay vay vay.
Peki. O zaman eleştirileri sormaya başlayalım. Denge ve denetleme mekanizmasının başkanlık sisteminde de doğru kurulması gerekiyor. Bu açık.
Çok doğru.
Peki. Bir araya bir bağlantı alacağız. Bir haber geldi, onu bekletmeyelim müsaadenizle eleştirileri konuşmaya devam edeceğiz.
Tabii lütfen.
İstanbul Arnavutköy'de çatışma çıktı. Emniyet müdürüyle bir polis yaralandı. Haberi Göktan Bedük verecek şimdi.
Erhan, İstanbul Arnavutköy'de senin de söylediğin gibi Ömerli Mahallesi'nde bir çatışma çıktı. İlk gelen bilgiler bu olayın terör saldırısı olmadığı yönünde. İlk aldığımız bilgileri söyleyelim. Bir gaz çetesine mensup yaklaşık 2 ya da 3 kişi, birden fazla olduklarını biliyoruz. Bir polise ateş açtılar. Polis memurunun ağır yaralandığı bilgisi geliyor. Daha sonra bölgeye Arnavutköy İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler gitti. Ömerli Mahallesi'nde bir noktada, bir bölgede bu kişiler sıkıştırıldı. Çatışma çıktı. Çatışma sırasında Arnavutköy İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün de bacağından vurulduğu bilgisi geliyor. Ellerinde pompalı tüfekler olduğu belirtiliyor. Saldırganların pompalı tüfek ve av tüfeği olduğu belirtiliyor ki sen de biliyorsun bazı av tüfeklerinin otomatik ateş etme özellikleri de bulunuyor. Bu nedenle bölgeye şu anda özel harekat timleri çağrıldı. Özel harekat timleri de Ömerli Mahallesi'ne girmek üzere. Bir yandan ilçe emniyet müdürlüğüne bağlı ekipler çatışmayı sürdürüyor ama özel harekat polisleri geldiği zaman yerlerini onlara bırakacaklar. Helikopter de polis helikopteri de sürekli olarak Ömerli Mahallesi'nin üzerinde tur atıyor. Aşağıdaki yer birimlerine, arkadaşlarına, meslektaşlarına koordinat vermeye çalışıyor saldırganlarla ilgili. İki polis yaralı dedik. Saldırganlardan bir tanesinin de öldürüldüğü yönünde bilgiler bize ulaştı ama söylediğimiz gibi sayı belli değil. Bu çete üyelerinin kaç kişi olduğu belli değil ama bildiğimiz şey şu: birden fazla kişi var ve çatışmanın hala devam etmekte olduğu. Erhan?
Peki, gelişme olursa tekrar bu noktaya döneceğiz. Ayrıntıları da Göktan Bedük'ten alacağız. Başkanlık sistemini burada stüdyoda konuşuyoruz. Burak Küntay'la birlikteyiz. Başkanlık sistemiyle ilgili eleştirileri soracağımızı söylemiştik. Gücün tek elde toplanması endişesi var. Bunun önüne nasıl geçilir başkanlık sisteminde?
Aslında biraz önce siz söylediniz. Kuvvetler ayrılığı ve denge denetim dediniz.
ABD'de bile ama bu konuda sorun çıktı.
Tabii. Şimdi nedir bu mevzu?
Gücün tek elde toplanması Amerika'da olmayan bir şey. Amerika'da yürütme gücü bir elde toplanmıştı.
Başkanda.
Tabii.
Tamam.
Mesela başkan,
Yasama da kongre tarafından kullanılıyor ve tam bağımsız olarak kullanıyor kongre.
o da başkanla paylaşılmalı. Tam bağımsız.
Evet.
Şimdi burada şunu söylersek daha net olacak. Türkiye'de hükümetin, yani parlamenter sistemde, Türkiye demeyeyim, parlamenter sistemde hükümetin yasamaya dahil olmadığını söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Niye? Zaten hükümet yasamadan çıkıyor. Peki yasamanın yürütmeye dahil olmadığını söyleyebilir miyiz? Hayır. O da onun içinden çıktığı için işte yumurta tavuk işi.
Peki bu sisteme geçilirse bizim de iki meclise mi ihtiyacımız olacak?
Hayır. Ona da hayır. Yine bu da bir eleştiri. Neden? Amerika'da yine iki meclis olmasının sebebi şu. Bir tanesi halkı temsil etsin, küçük eyaletlerin hakkı yenmesin diye ta kuruluş aşamasında her eyaletteki nüfus çoğunluğuna göre oluşmuş 435 milletvekili. Fakat senato her eyaletten eşit olarak iki tane senatör çıkmaya yönelik yapılmış. Demek ki yine kuruluş itibariyle Amerika'daki sistem ülkenin farklı ve kendine has sisteminden dolayı bu şekilde olmuş. Yoksa başkanlık sisteminde iki taneye gerek var diye değil. Türkiye üniterdir. Eyaletlere ihtiyaç yoktur. Böyle bir sistemi adapte etmek gibi saçma sapan bir şey de olmaz. Çünkü yapınızda bu yok, bu bir. İki meclis, isterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsınız ama gerek yok. Çünkü üniter bir ülkesiniz. İstanbul'dan niye farklı milletvekili çıkıyor da daha nüfusu az bir ilden daha az çıkıyor? Çünkü milletvekili illerden çıkmakla beraber halkı direkt temsil ettiği için halkın oy fazlası burada mühimdir. Dolayısıyla iki meclise de kat'i surette gerek yoktur.
Pekala, Amerika Birleşik Devletleri'ne buradan bile baktığımızda görülebilen, zaman zaman karşılaşılan sorunlardan biri. Yasama ve yürütme organı arasında ihtilaf çıkarsa sistem tıkanabilir eleştirisi.
Çok önemli. Çok çok önemli bir nokta. Yasama ve yürütme arasında itilaf çıkarsa sistem tıkanabilir. Her yıl yaklaşık, burada da çok konuştuk sizinle.
Doğru.
Bütçe planlaması dönemine gelirken Amerikan devleti iflas etti, Amerikan devleti kapattı. Bundan sonra ne olacak konuşuruz biliyorsunuz. Her zaman da ne deriz? Hiç merak etmeyin, bir hafta iki hafta içinde bu aşılacak.
Aşılır.
Hiç de istisnası olmadı. Niye? Çünkü bakın buradaki en kilit bu. Dar bölge seçim sistemiyle seçildiği için milletvekilleri partilerin lütfuyla değil, direkt bölgelerindeki güçleriyle seçilir. Bir milletvekili bazen, milletvekili ağzımız alıştığı için söylüyoruz, Temsilciler Meclisi üyesi ya da senatör diyelim ki bütçe aşamasında Temsilciler Meclisi'ndedir yetki. Başkanı kısıtlayabilir, başkanı zora sokabilir, denetlemek açısından biraz sorun yaratabilir ama eğer bunu çok uzatırsa seçim bölgesindeki halkın desteğini kaybeder. Çünkü o oraya genel merkez lütfuyla gelmiş bir vekil değildir dar bölgede. Tamamen halkın seçtiği, az kişi tarafından 2 yıllığına ya da 6 yıllığına seçilmiş bir bireydir. Dolayısıyla böyle kilitlenmelere sebebiyet verebilirsiniz ama bir daha o makamı o halk size göstermez. O yüzden bütün bu bahsettiğimiz denge denetim, kuvvetler ayrılığı vesaireyi yaparken altında buralara seçilecek kişilerin dar bölge gibi gerçekten halk tarafından seçilen ve halkı temsil eden bir sistemle seçilen bir altyapısını kurmazsanız o zaman işte Bütün bunları doğru kursanız bile sistemi tıkayabilirsiniz.
Peki ihtiyaç yok dediniz ama eyaletlerin ayrıca yönetilmesi, yerelden yönetilmesi hususu da bu başkanlık sisteminde demokrasiyi kuvvetlendiren ya da karar verme mekanizmasını halka doğru dağıtan bir sübap gibi işlev görmüyor mu? Yani şart olmasa bile bu mekanizmanın iyi bir parçası olarak kabul edilmez mi?
Şöyle söyleyeyim. Amerika'da kuvvetler ayrılığı, denge denetim vesaire diyorsa üç erkten bahsederiz. Nedir? Yasama, yürütme, yargı.
Yasama, yürütme ve yargı.
Amerika'da buraya bir dördüncü erk de eklenmiştir. O da eyaletler.
Bölgesel eyaletler.
Eyaletler. Ama şunun altını çizmek lazım ve izleyicilerimiz için de bilgi vermekte fayda var. Bazen şu konuşmalar geçiyor Türkiye'de. Nasıl belediye başkanlarını, yerel yöneticileri seçiyoruz? Valileri de seçelim. Şimdi yine şunu söylemek isterim. Amerika'da da belediye başkanları var. Onlar da halk tarafından seçiliyor. Onların vazifesiyle valininki ayrı.
Ama bizde yönetim olduğu gibi Ankara'ya bağlı.
Tabii. Çünkü biz üniter devletiz.
Böyle bir sıkıntı var.
Evet. Orada vali ne yapıyor? Halk tarafından seçiliyor ve orada misal vereyim. Florida eyaleti Amerika'nın en güneyi. Bir üstü Georgia'dır değil mi? Ya da işte North Carolina, South Carolina, South Carolina, North Carolina gider. Arabayla gidersiniz. Diyelim hız sınırı 50 mil. Öbür tarafa geçtiğiniz zaman 70'e çıkar.
Değişir.
Şimdi buradan ne anlıyoruz? Çok basit bir örnek verdim ama her eyaletin anayasada yazmayan ayrı kanunları, ayrı nizamları, ayrı vergi politikaları, birçok farklı şeyleri de var.
Doğru.
Şimdi burada niye böyle? Çünkü her bölgenin geçmişten gelen 200-300 küsur sene ki hatta ben bunu 400'e doğru da alırım. Çünkü koloni dönemine de dayanır. Ayrı yapıları var. Şimdi siz Türkiye'de İstanbul'u, Bursa'yı, Kocaeli'ni yani üniter başlamış, üniter yaşamış bir ülkeyi dönüp de hadi artık siz kendi kendinize karar verin derseniz bu suni bir şey olur. Bu reel bir şey olmaz, gerçek bir şey olmaz. Bizde ne oluyor? Kocaeli'nde yaşıyorsunuz, İstanbul'da çalışıyorsunuz ki Amerika'da da bazı yakın eyaletlerde böyledir ama bu tabii günlük.
Var tabii. Hayır, Meksika ABD arasında da ciddi bir trafik var günlük işleyen yani.
Bu reel bir şey olmaz, bu gerçekçi bir şey olmaz. O yüzden bir eyalet işi, İkincisi çok önemli değil bence ama sistemi ne kadar karıştırırsanız o kadar lüzumsuz olur. Çift meclis işi kati surette Türkiye'de uygulanmasına gerek yoktur ve lüzumsuzdur.
Bu sistem kolaylıkla diktatörlüğe kayabilir eleştirisi için ne düşünüyorsunuz?
Şimdi burada iki önemli nokta var. Bir, diktatörlüğe bir toplum müsaade ederse her sistemde müsaade eder. Bakın, tabii.
Latin Amerika'da, bazı Afrika ülkelerinde bunu görüyoruz.
Bakın ne diyorum? Toplum diyorum. Çünkü ne var? Toplumdur asıl bu işlerin emniyet sibabı, toplumdur. Şimdi Amerika'da bir sistem var. Yalnız bu sistem anayasal olarak çok ciddi bir şekilde kontrol edilmiş, bağlanmış. Doğru mu? Siz bir kere bunu önce anayasal olarak doğru şartlara oturtacaksınız. Yalnız bununla beraber toplumun da bu demokratik yapıya verdiği reaksiyon da çok önemlidir. Eğer gördüğünüz antidemokratik bir hamle neticesinde reaksiyonunuz belli oranda olmaz, seçimlerde hemen Bununla ilgili bir değişime gitmezseniz o zaman siz başkanlık sistemi, parlamenter sistem, monarşi, hiçbir şey fark etmez ki. Eninde sonunda şunu unutmamak lazım.
Ama toplumun desteklediği diktatoryalarla da karşılaştık.
Evet, çok var dünya tarihinde. İşte o yüzden söylemek istediğim o. Yani bu işin aslında bahsettiğimiz temel nokta şu. Sistemi doğru yapacaksınız. Hiç açık bırakmayacaksınız. Her şeyini doğru kuracaksınız. Ama bu sistemin sahibi kağıtta yazıldığı gibi sadece bir defter, bir kitap değildir. Bu sistemin sahibi toplumdur, millettir. Millet bu sisteme sahip çıkarsa dünyanın en iyi sistemi olur. Millet bu sisteme sahip çıkmazsa burada da gerekli verim alınmaz. Bu kadar net.
Burak Küntay, tekrar teşekkür ederiz bu yayına katkı için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.